Değerli öğrenciler, bugünkü konumuz ikinci dereceden denklem yazmak. Eğer soruda iki kök verdiyse bize, istediyse soruda ikinci dereceden denklemi yazınız. Kuralımız x kare eksi 2 kökün toplamı x artı 2 kökün çarpımı eşittir 0. Bu kuralı ezberleyin. Eğer soruda dese ikinci dereceden denklemi bulunuz. Birinci örneğe gelelim. Bu soruda iki tane kök verir bize. Artı eksi şeklinde. Birinci kök artıdan alırsak 2 artı 2, ikinci kök eksi 2 eksi 2i. Eksini içeri çarparım. Gelirsek iki kökün toplamına, iki kökün toplamı eşittir 2 artı 2i eksi 2 eksi 2i. Artı ile eksi gider. Burada da artı ile eksi gider. Köklerin toplamı çıktı 0. <coughs> Affedersiniz. 2 kökün çarpımı eşittir 2 artı 2i çarpı eksi 2 eksi 2i. Tek tek çarpsak eksi 4 eksi 4i eksi 4i eksi 4i kare. I kare şeratı değişir. Artı 4 olur bu. Artı 4'ten eksi 4 gider. Eksi 4 ile eksi 4i eksi 8i. Bu sonuçları geldik kuralda kullandık. Yazarız x kare eksi 2 kökün toplamı x artı 2 kökün çarpımı eşittir 0. X kare eksi 2 kökün toplamı 0 çıktı bizde. 2 kökün çarpımı da eksi 8i eşittir 0. Tabi 0'ı her nasıl terime çarparsak 0 eder. Yani bunlar gider. Kalır eksi 8i eşittir 0. Bu da ikinci dereceden denklemi bulduk. Geçelim ikinci örneğe. <clears throat> İkinci örneğimiz bakarsak sualdadır parametreleri gerçek sayı. Bakın burada parametre gerçek sayı dese bize Ya da dese reel sayı aynendir. Bakın bir tek kök verir bize. Ama biz neçe köke ihtiyacımız var? İki tane köke ihtiyacımız var. Hatta toplayak çarpak üzerine. Burada bir kök verir bize. Sonra da görsek <clears throat> parametre gerçek sayıysa bu durumda kökler eşlenik olur. Çözüm. Yani başlamamızdan çözüme birinci kökü bize ne verip 3 eksi 4i yazarıq, diğer kök eşittir 3 artı 4i. Bunu ne zaman yaparıq? Eğer dese parametreleri gerçek sayıysa. Demese iki kök verir size, normal işlemimize devam edersiniz. Yani bizim burada iki kökümüz oldu. Birisi 3 eksi 4i, öbürsü de 3 artı 4i. Önceden köklerin toplamı ya da iki kökün toplamı, iki kökün toplamı eşittir 3 eksi 4i artı 3 artı 4i. Artı 4i'den eksi 4i gider. Sonuç 6 çıkar. 2 kökün çarpımı eşittir 3 eksi 4i çarpı 3 artı 4i. Eşlenikte dedik gerçeğin karesini aldık. Çarpandık çeşitlenik birbirine. Artı sanalın karesi. Sonuç 25 çıkar. Bakın sonuçlarımıza. Gerek sonuçlarımız dediği soruyla uysun diye de parametreleri gerçekti. Gerek köklerin toplamıyla çarpımı ne olsun bizde? Gerçek sayı olsun. Yine geldik kural yazarıq. X kare eksi 2 kökün toplamı x artı 2 kökün çarpımı eşittir 0. X kare eksi 2 kökün toplamı 6 x artı 25 eşittir 0. Bu soru da çözüm. Alıştırmalarda sadece soru 2'den soru 4'ümüz kalmıştı. Soru 2'den soru 4 bu konu üzerine. Tabii soru 2 bu örneğe göre çözülür. Soru 4 de bu örneğe göre çözülür. Soru 4'te A şıkkını ödev verelim size. Ödev. B şıkkını Baxın, burada köklər sembol qoyubdur meydanda. Yəni biz iki kökün toplamı yazmarıq, M artı L yazarıq. B şıkkında baxın kesirdən parantez verib. Biz her zaman istirsək iki kökü toplayak ya da çarpaq, gerek mənə standart ifadəni versin. Baxın, standart ifadə olanda direkt toplarıq, çarpırıq. Eğer hazır verməsə sizə sualda, yəni bu sualı tərkin, mecburen burada geldik önceden eşlenik aldık, orada parantezi çağırıq, meydanda çıxar, ondan sonra işleme devam ederiz. Yani burada başlamağımızdan çözüme m eşittir 3 eksi i bölü 1 artı i çarpı 1 eksi i bölü 1 eksi i. Eşlenik aldığımız için. O zaman m eşittir. Bu 1 artı 1 olur. 3 eksi 3i eksi i artı i kare. Bakın bu i kare eksi 1'dir. 3'ten 1 çıksın. M eşittir 2 eksi 4i bölü 2. 2'ni dağıtarıq gerçekten sanala. M eşittir 2 bölü 2 eksi 4 bölü 2 i. Sadeleştiririz. M eşittir 1 eksi 2 i'ye. Bakın şimdi burada biz birinci kökü elde ettik. Gelen ikinci köke L eşittir 3 eksi 2i üzeri kare parantez açarıq 9 eksi 2 çarpı 3 çarpı 2i 12i artı 4i kare. Bu da eksi 4 olur. O zaman L eşittir 5 eksi 12i. Biz bu işlemi yaptık. Hele yeni standart şekle ulaştık. Şimdi geldik önceki kökleri toplarıq. M artı L yazarıq eşittir 1 eksi 2i artı 5 eksi 12i. Gerçekten gerçek toplanır, sanaldan da sanal. Sonuç 6 eksi 14i. Köklerin toplamı 6 eksi 14 çıktı. Köklerin çarpımı 1 eksi 2i çarpı 5 eksi 12i. Bunlar tek tek çarparıq. 5 eksi 12i eksi 10i artı 24i kare. Bu eksi 24 olur. 9 eksi 24, pardon 5 eksi 24 eksi 19 eksi 12'den eksi 10 eksi 22i. Bu da köklerin çarpımı. Bakın geldik sonucu kullandık. Arada kuralda.
Tabii eğer meydana verirse edebilirsiniz. Kuralı da bu şekilde yazarsınız. X kare eksi m artı l x artı m çarpı l eşittir 0. X kare eksi m artı l 6 eksi 14 6 eksi 14 i x köklerin çarpımı da eksi 19 eksi 22 i eşittir 0. Bu soru da çözüldü.